Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bir açıklama videosuyla karşınızdayım. Ee, birazdan videonun detaylarına ineceğim. Ee, aslında böyle bir video çekmeyi hiç istemiyordum tarafımca. Ama tarafıma söylenen o kötü, çirkin sözler benim birazcık canımı sıktı. Ben de bu konuda bir açıklama getirmek istedim. Biliyorsunuz ben eskiden Türk klanındaydım. Türklerle oynuyordum, Türk Pro ekibinde, İlhan abinin ekibinde. Ee, oradan ayrılma sebebim, tırnak içinde söylüyorum, ayrılma sebebim, ekiple e, bir toplantı yaptık. İleride yayın açmayı düşünüyor musun diye bana sorular yöneltilmişti. Ben de ileriye ne olur bilmiyorum ama şu anlık yayın açmayı düşünmüyorum diye ekipteyken ekipteki arkadaşlarımı Yıldırım ve Enes vardı. Ben Enes'in ekibindeydim. Onu dile getirmiştim ama YouTube'a video atacağımı söyledim. YouTube bildiğiniz gibi yani sosyal medya büyük bir mecra. Yani bir video atarsın, ünlenirsin, bir anda sana e, çeşitli yayın platformları gelip yayın açman için e, tekliflerde bulunur. Bunları dile getirdim. Yayın açmam için e, ekmeğimi eğer buradan kazanmam gerekiyorsa tabii ki de yayın açarım dedim. Ama benden beş ay sonrasını, bir ay sonrasını, bir hafta sonrasını veyahut da bir yıl sonrası için bir şey arıyorsanız, yani e, bir cevap arıyorsanız benden yayın konusunda, şu an açmayı düşünmüyorum, İleride ne olur bilmiyorum, teklif gelirse açarım diye ben dile getirdim. Türk ekibinde de e, yayıncı arkadaşlarımız var. Hepsi birbirinden başarılı, hepsi birbirinden kıymetli. Çok zaman geçirdim. Onlarla e, oyunlar oynadık, yayınlarında destek oldum. Güzel arkadaşlıklar kurduğumu ben düşünüyorum açıkçası. E, onlardan yaşça büyüğüm, abileri sayılırım. E, abileri olmam çok önemli değil. Ben her zaman arkadaşlığa önem veririm. Yayın ekiplerinde kadro olmadığından dolayı bundan bilmem kaç ay sonra veyahut da yarın seneye eğer yayın açmak istersen hani böyle bir şey sağlamayacağımızı bana söylemişlerdi. Ben de tamam dedim. İleriki konular için bilinmezlik olduğundan dolayı yollarımızı ayırmak durumunda kaldık. Ee, öncesinde ben size açıklama yapmak istedim. Videonun ilerisinde bunlara tekrardan değineceğim. Türk ekibinden neden ayrıldığımı, e, çeşitli yerlerde bana hep kulağıma gelirdi. Atıldı. Abi atıldı e, yanlış bir cümle. Ben hiç aldırış etmedim. Yani çünkü şu hayatta herkes kendine yakışanı yapar, kendine yakışanı söyler. Ben hiç bunlara girmedim, bu toplara girmedim. Şimdi bu videoyu yapmamdaki amaç e, yaklaşık bir hafta önce yirmi beş Ocak'ta Türk ekibiyle karşılaştık. Ben de kendimce yayın yapmaya, büyümeye çalışan, e, kitle oluşturan, yani çok büyük bir kitlem yok. Olur mu? Onu Allah bilir. Belki olur, belki olmaz. Ama deniyorum, yapıyorum. Ee, Ekip kuruyoruz. Takipçilerimiz oluyor. Arkadaşlıklar kuruyoruz. Ben oyunda veyahut da işte chatte tanıştığım ve arkadaşlığımı sürdürdüğüm gerçekten kıymetli arkadaşlarım var. Ee, benim tek gelir kaynağım sadece bu yayın değil, yayın mecrası değil. Ben burada günde üç saat beş saat yayın açıyorum. Arkadaşlarımla ondan sonra yayından sonra muhabbet ediyoruz, oyun oynuyoruz. Farklı işler yapıyorum. Yani benim tek gelir kaynağım bu değil. Yani sadece ben yayından para kazanacağım, işin, yani para kazanacağım diye işin içine girip diğer gelir kaynaklarımı kesmemeye özen gösterdim. Çünkü burası ya büyürsün ya büyüyeme-, büyüyemezsin. Bilinmedik bir yer. Eskiden tamam pasta küçüktü ama şu an pasta oldukça büyük. Herkes yayın açıyor. Herkes e, büyümek istiyor. Ben kendi halinde ekip kurmak istiyorum. Oyun oynamak istiyorum. Her maçı kazanmak istiyorum. Ya benim ilk yüze gireyim de beni tanısınlar da ben e, hiçbir zaman hani bunları istemedim hayatta. Yani çok büyüyeyim, çok şey olayım. Allah ne getirdiyse, ya, yani Yaradan bize ne yazdıysa alın yazımızda, onu e, hani yaşadık. Daha iyi olmak için emek verdik, emek veriyoruz hayatta, yayında veyahut da herhangi bir yerde. yirmi beş Ocak'ta Türk ekibiyle karşılaştık. Ben sadede geleyim. yirmi beş Ocak'ta Türk ekibiyle karşılaştık. Ee, aynı oyundayız. Şöyle ben size videoyu baştan izleteyim. Alan karşıda, şu sağ üstte gördüğünüz gibi. Biz de, yani herkes yapıyor mu bunu bilmiyorum ama sol taraftaki evi kontrol etmek için şu sağ, sağ taraftaki dağa çıkıyoruz. Şöyle izleyelim. Bu dağ tarafındaki ekip de Türk ekibi. Yani tabii ki bilmiyoruz kimin olduğunu. Ben de yayındayım o zaman da. Oranın dolu olduğunu gördük. Köprünün yolunu tutuyorlar. Şimdi biz de artık bir pozisyon değiştirmemiz lazım. Gel bakayım arabaya. Aleykümselam Tunacan, hoş geldin kardeşim. Ee, bu yayında da şöyle kısaca bahsedeyim. Bu yayında da e, benim moralim birazcık bozuk. E, oyunlar iyi gitmiyor. E, yayın stresi var. Hani iyi gitsin diye bir şeyler için uğraşıyoruz. Böyle sessiziz yani anlayacağınız. Herkesin başına geliyordur. Yayıncılar veyahut da normal oyun oynayan ekipler de bilir. Biz buraya geçiyoruz. Şöyle izleyelim. Ki ben her e, oyuna girdiğimde benim dost olduğum klanlar var. Arkadaşlarım var, değerli arkadaşlarım. Türk ekibinde de yaklaşık iki sezon ya da bir buçuk sezon, üç buçuk, üç ay, dört ay, yani tam hatırlamıyorum. Bir vakit geçirdik. Dostluk kurduk, arkadaşlık kurduk. Ben ekibime de her zaman derim ki, e, düşür, yani bayılttığınızı, nakladığınızı bitirmeyin diye her zaman söylerim. Pozisyon almaya çalışıyoruz burada.
Şimdi burada arkadaşım sağ taraftan açılıp burada Kerim'i düşürüyor. Ben de anında infazını veriyorum. Ama aşağıya inanın hiçbir şekilde Kerim'in olduğundan haberim bile yok. İzleteyim.
Ay pardon lan. Lan Kerim'miş ya.
Pardon.
Burada Kerim'i olduğunu görüp üzülüyorum. Ben de onların ekibinde olduğundan dolayı, infaz verdiğimden dolayı üzüldüm. E çünkü ben bu oyunda e, yani hiçbir zaman ya şunu vuralım, onu ghostlayalım, şundan prim kasalım inan yapmadım. Yapmak istesem elimde o kadar çok video var ki. YouTube'a atarım, onu vurduk, şunu vurduk. E, ben yaş olarak otuz iki yaşındayım. Hiçbir zaman hayatta e, bir yerlerden prim kasayım, bir yer, bir kişinin desteğini alayım gibi hiçbir zaman bir hayat felsefem olmadı. Burada Kerim'i vuruyorum ve silahı arkama bırakıyorum. Üzülüyorum. Ve devam edelim videoyu. Sizin yorumunuza bırakacağım.
Dur dur sıkma sıkma.
Burada tamamen kendimi bırakıyorum. Hani üzüldüm açıkçası. Yani ben birinci olsam veyahut da birinci olmasam benim için hiç önemi yok inanın.
Yo yo bilerek öldüm ya. Kerim'miş abi.
Biz sıkalım mı? Ne yapalım?
Burada
Abi
Daha
ekip arkadaşlarım bana soruyor hani abi ne yapalım diye. Hani sıkalım mı? Yani şimdi benim de orada kafam karışıyor. Şimdi bir duygu karmaşası yaşıyorum. Zaten e, ekiple birazcık sürtüştük bir maç öncesinde. Ondan sonra yayın yayın geçti, maçlar kötü gidiyor. Yayın bugün iyi gider, yarın kötü gider.
zıpladı da.
Zıplayın.
Sıkalım mı? Tamam.
Hmm, neden oynayın ya, ne bileyim. Buradan yani ne komut vereceğimi şaşırırım.
üzüldüm ya.
Oynayın, zıplayın. Hani kafam karışıyor.
Hiç görmedim bile biliyor musun altta isim yazdığını ya. Aga be. Şey abicim maçı şey yapsanıza ya. Oynayın ya.
Tamam.
Burada ekip arkadaşlarım diyorum ki hatta yani diyorum ki yani tamam bir yanlışlık yaptık. Yani tamam öldürmemeliydik. Sonuçta beraber uzun zamanlar geçirdik. E, maçı satmalarını söylüyorum. Sonra oynayın diyorum. Ya tamamen bir karmaşa içindeyim.
Şey yapın. Ya ne bileyim ya.
Ölelim mi abi?
Oynayın ya oynayın duruma göre. Bitirmeyin de ayıp olmasın ya.
Burada ben bir yanlış yaptım, bitirdim. Çünkü anlık gelişti. Yani önümde düştü ve infazını verdim. Yanlışlıkla olan bir şey.
Ben hiç farkında bile değildim ha Kerim'in olduğundan.
Farkında olmadığımı dile getiriyorum burada.
Allah kusura bakmasın ya.
Burada da dile getiriyorum kusura bakmasın. Yani illaki yayıncılar arasında chatlerde e, yani önceden beni tanıyanlar, Türk ekibinde oynadığımı bilenler illaki onun yayınını izlerken benim yayınıma da geliyor. Aynı yani aynı saatler içerisinde şeydeyiz. Kerim'le yayındayız.
Yok.
Hani kusura bakmasın diyorum. Yani yanlışlıkla olan bir şey.
Aleykümselam. Çok ayıp oldu ya.
Çok ayıp oldu. Yani sürekli bunu dile getiriyorum. Yani şey de diyebilirdim abi. E, ya bana ne hani vurun gitsin veyahut da işte öldürün gitsin, dikkat etmeyin. Ee, hiçbir zaman hani ben ekmek yediğim yere ihanet etmedim. Yani ekmek de yemedim aslında. Arkadaşlık kurduğum yere diyelim. Arkasından kötü söz söylememeye çalıştım.
Ben görmedim ya. Öldürdükten sonra gördüm biliyor musun Kerim olduğunu.
Burada öl
Saldım zaten orada ya. Modu, modum düştü ya.
gerekli açıklamayı yapıyorum zaten. Hani yorumları sizlere bırakıyorum.
Köprüye
Ondan sonra yani bu videonun devamında hep hani kendi tarafımdan e, durumumun yani üzüldüğümü hep dile getirdim. Şimdi Kerim tarafına geçeceğim.
Dikkat et, sağdaki taş, önündeki taş.
Tamam. Abi.
Bizim arkadaşımız zaten ateş at etmeye başladığı anda ben de ateş ediyorum.
Günah. Yardıma.
İnfazını veriyorum burada.
Kerim dikkat et dedim kanki.
Devam devam devam. Bir dakika abi.
Burada ee, şöyle beni sabit olarak görüyorsunuz. Zaten benim videomda da gördünüz.
Şimdi de
Bak şimdi de zıplıyor diyor. Ben zıplamıyorum abi orada. Ben hiç kimseye zıplamadım. Zıplamam da. Ee,
Aa dur dur dur.
yani yapma bunu abi. Vurun abi ya. Bitirdikten sonra zıplama olayı mı olur abi? Bilerek yapıyor ya.
burada bilerek yapıyor diyor. Yani benim sana karşı bir garezim yok. Açıkça söyleyeyim. Benim e, bu oyunda kimseye karşı bir garezim yok. Kimseyle düşman olmayacağız abi. Kimseyle kavga etmeyeceğiz. Herkesle normal bir şekilde oyunumuzu oynayacağız, çıkacağız, yayınımızı yapacağız, gideceğiz diye hep söylerim.
Bilerek yapıyor abi. Bitiriyor bir de. Niye bitiriyor o zaman?
Yani
Baygından sonra. Bak sıkıyor.
Niye öyle bir...
yani abi belki de yayından izleyip geldi şimdi ya.
Aynen.
Neyse konuşmayayım.
Şimdi burada diyor ki yayından izleyip geldi. Yani abi bana burada açıkçası, bana yani bana demeyeyim, benim ekibime açıkçası ghost demeye getiriyor. Ee, hiçbir zaman yapmadığım bir şey. Yani burada bir yorum yapmak istemiyorum çünkü o anda ben de yayındayım. Belki benim yayında olduğumu biliyordur, belki bilmiyordur. İnanın hani o konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Benim onu ghostlayacağımı düşünmesi birazcık beni bir tık üzüyor açıkçası. Yani seni ghostlasam, seni vursam benim elime hiçbir şey geçmeyecek, emin ol. Ben bu ghost muhabbetini duyduktan sonra dedim ki madem bize bunu söyleyebiliyor, bundan sonra o zaman biz her gördüğümüzde vuralım, her gördüğümüzde kapışalım diye ben kendimce karar alıyorum.
Ve bu saatten sonra artık bana yani bilerek yapıyor, bizi ghostluyor, yayını izliyor demesi eski ekibinden ve benim hani yaşımdan dolayı da böyle bir şey yapmayacağımı da tahmin etmesi lazım. Ya beni tanıyor. Anladınız mı? Benim ne kadar karakterli bir insan olduğumu da belki biliyor, belki bilmiyor. Belki yayının stresi, belki ölüyor veyahut da chat'teki insanların kışkırtmasından dolayı böyle bir şey yapıyor. Hiç bilmiyorum.
Elbet bir gün birinin işi düşer bana.
Elbet diyor bir gün birinin işi düşer diyor bana. Biz Kerim'le yani Mayıs, Ağustos yaklaşık üç dört ay tanıştık. Ee, şu an Ocak ayı. Yani nereden baksanız altı yedi aya geçmiş. Hiçbir zaman muhabbet etmedik. Hiçbir zaman da işim düşmedi. Ee, inşallah Allah'tan başka kimseye de benim işim düşmez. İşte bu bugün olan bir olay. otuz bir Ocak'ta olan bir olay. Ee, öldükten sonra söylediği kelimeler, cümleler o kadar kötü ki e, ben bu yayından sonra izledikten sonra gerçekten üzüldüm. Yani böyle bir şey söylemeye ne gerek var? Şimdi yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin kişi takip ediyor Kerim'i. Yayınları bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin yani izleniyor. İzlensin, Allah'ım daha çok versin. Daha çok iyi yerlere gelsin, daha çok paralar kazansın. Herkes kendi yağında kavrulur. Her koyun kendi bacağından asılır. Allah yaradan bir alın yazısı yazmış. Herkes o yazıyı yaşar. Ben burada yaklaşık yirmi kişi, otuz kişi izliyor beni. İzlesin, beni beş kişi de izlese, on kişi de izlese. Ben elimden geldiğince yayın yapmaya devam edeceğim. Ee, sonrasında izleyeceklerini iki bin kişi yaklaşık diye tahmin ediyorum. iki bin kişiye söylenen şeylere geleceğim. Şimdi burada biz bir ekibi bitiriyoruz. Lootlanıyoruz.
Araç, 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 araç.
Çok az canları var hepsinde.
Evet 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 bomba lan.
Bomba var, dikkat edin.
Elinize sağlık böyle. Hop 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 sakin.
Bomba var, bomba var.
Oğlum bize ghost dediğinden dolayı, yani yayını izleyip geliyor belki de veyahut da işte bilerek yapıyor dediğinden dolayı az önce bir karar aldığımı, oynayacağımı, asla bırakmayacağımı, oyunuma bakacağımı dile getirdim. Burada da oynuyoruz. <laughs> Yeter. Burada lootlanıyoruz. Şurada bir cümle söylüyorum. Oraya geleceğim. Şimdi burada ee, sanırım, yani yanılmıyorsam Kerim'in chatinden benim yayın açtığımı, aynı saatlerde yayın açtığımı bilen kişi chat'e geliyor. Kerim'i öldürdün demişsin de bize ghost diyeni öldürüyoruz ya maalesef.
Ee, bir önceki karşılaşmamızda o kadar kişinin önünde bana ghost deyip, benim takımıma ghost deyip yapmadığımız bir şeyden yüzünden çamur atıldığından dolayı ghost diyen, bize ghost diyenlere, bize ghost diyenleri vuruyoruz. Ben burada bir gönderme yapıyorum ki hani benim ekibim ve benim karakterim olarak bunu yapmayacağım, yapmayacağımızı bilmesinden dolayı. Bilme, yani herkes bilsin abi bunu. Benim ekibim hiçbir zaman böyle ghost veyahut da bilerek bir şey yapmaz. Yani biz bu oyun, anladınız mı? Oyun ya. Hayatta daha önemli şeyler var. Sen vurursun, ben vururum. Ben buna takılmam hiçbir zaman. Yani kimsenin de takılmasını istemiyorum.
Devam ki beyler elini.
Burada takımın eline sağlık diyorum.
Ghostlayanları mı öldürüyormuş?
Arka ev var.
Burada ee, benim söylediğim yorumu farklı bir şekilde çarptırıp Kerim'e söylüyorlar. Yani orada büyük ihtimalle yazılan şey şu. Kerimlerin bizi ghostladığını yansıtıyor sanırım. Yanlış anlamıyorsam. Veyahut da işte yanlış mı okuyor? Hiç inanın bir bilgim yok. Orada ghostlayanları öldürüyor diye biri yorum yapıyor. Büyük ihtimalle bulduğundan dolayı, ne bileyim yayın stresinden dolayı hiç bilmiyorum. İnanın öyle sadece bir yorum yapıyorum. Oradan sinirleniyor. Şimdi,
Bize sallasın abi. Bizim takımdan çıktığını unutmasın yani. Ha.
şimdi bize burada sallasın diyor. Ee, eyvallah, bir şey demiyorum.
Ya da çıktı değil atıldığını.
Şimdi atıldı. Abi ben sana saygısızlık mı yaptım? Veyahut da e, ekibine saygısızlık mı yaptım? Ben normal bir oyuncu gibi sizinle oynadım. Siz bana ileriye dönük e, planlarımı sordunuz yayınla alakalı. Onların istişaresini yaptık. Ekipte yer olmadığını söylediniz. Ben de o zaman yollarımızı ayırmak durumunda kalırız dedik. Bu eğer senin tabirinde atılmaksa benim için hiç önemli değil. Ya benim arkamdan istediğini konuşabilirsin. Benim yüzüme söyleyemeyeceğin şeyleri gelip burada yayında söyleyemezsin. Bu birincisi. Ee, izleyenin de var, izleyicinin de var. Hiçbir şekilde atıldı diyemezsin. Burada sinirlenip chat'teki insanların gafletine gelip bana bir şeyler söyleyemezsin. Burada sen iki bin izleniyorsan, senin iki yüz bin takipçin varsa benim iki bin beş yüz üç bin takipçim var. Ben yirmi otuz izleniyorum. Burada vuruldun diye beni bile kale almaman lazım. Ben olsam öyle yapardım. Chat'te söylenenlere hiçbir zaman kulak asmazdım. Sonuçta bir geçmişimiz var. Şeyimiz var. Chat'teki insanların söylediği şeye göre hiçbir zaman yorumlamam. Sonrasına bakarım. Öyle bir şey olmuş mu diye.
Neyse konuşmayacağım ya. Niye prim veriyorum ki? Prim mi lazım? Primi bak bak veriyorum.
Kanka ya.
Hop verdim. Ben çok insan prim verdim ha.
Şu an geldi hop. Yüklendi abi bak.
iki üç bin izlenenler vardı. iki üç bin izlenenler vardı. Yok oldular. Beni sinirlendirmesin vallahi piyasadan silerim ha. Konuşturmasın beni.
Aman abi.
Beni piyasadan silmekle alakalı şeyler söylüyor bana. Ya şöyle bir şey söyleyeyim Kerim. Ee, benim tek gelir kaynağım burası değil kardeşim. Ee, ben burada beni sevenlere yayın açıyorum. Ben burada oyunumu, muhabbetimi izleyenlere, beğenenlere yayın açıyorum. Bu piyasada olsam da olur, olmasam da olur. Benim gerçekten yayın dışında çok güzel bir hayatım var. Allah'a çok şükürler olsun. iki bin üç bin izlenen insanların yayın hayatını son vermek, ee, bir insanın ekmek kapısına taş koymak demektir. Ki bu da Allah katında. Hani bilmiyorum Allah'a inancın var mı yok mu? Onu beni ilgilendirmez. Allah katında bir insanın ekmeğini kapatmak demek bugün değil ama yarın senin karşına çok ters bir şekilde çıkar. Ee, Allah yarına bırakır ama yanına hiçbir zaman bırakmaz. Burada neyin artistliğini taslıyorsun inan hiçbir bilgim yok. O senin tamamen kendinle alakalı, kendini yetiştirmenle alakalı.
Adı, adını kimse anmaz, adını adını.
Abi kar var içeride, direkt al istersen.
Adın konuşulmaz. Şu an çete belki inandım, belki öyle bir şey denmedi ama yani sinirlendirmesin kimse beni.
Kanka ezeriz, ciddi gaming de ezeriz ya.
Yani ben oyunum şey diyorum, sıkıntı diyorum.
Çok net ya. Çok net yani.
Yani çete de orada bir şey yaptı, şey yaptık. Yani
Abi bu oyun bak. Alt tarafı oyun. Chat'te hani seni çok fazla kişi izliyor. İnşallah daha da fazla insanlar izler. Chat'te söylenen her şeye kulak asmamak lazım. Yani sen benden daha büyük yayıncısın ya. Bunu bilmen lazım. Okumaman lazım oraya. Tamam belki bana öldün diye, yani bana kinin de mi var bilmiyorum. Bana bir garezin mi var onu da bilmiyorum veya benim ekibime. Hani bu kadar kafaya takmaman lazım ya. Kim yani vurursun vurulursun, yarın sen beni vurursun, yarın ben seni vururum. Hani benim ve benim ekibimin o şekilde prim kasmayacağını senin bilmen lazım. Hani ben senin ekibinde oynadım ya, beni iyi analiz etmen lazımdı o zamanlar.
en sonunda prim vereceğiz, o olacak. Ben kimleri gördüm, kimleri geçirdim.
Ya kimleri görüp gördüğünde inan beni hiç ilgilendirmiyor. Gerçekten. Ya burada iki bin, ya kaç bin kişi izliyorsa ona mı hava atıyorsun artık onu da bilmiyorum. Biraz daha ileride o kadar çirkin yorumlar var ki onları dinlemenizi
Şükret, şükret.
Neyim ben Mesut Kom.
isteyeceğim.
Geçen gün zıplıyordu.
Oyun oyun oyun.
İlla zıplatalım mı onu mu istiyor yani?
Geçen gün zıplıyordu dediği size az önce videonun başında izlettiğim video. Ee, ki ben Kerim'i infazını verdikten sonra, yani öldürdükten sonra ne kadar üzüldüğümü videonun başında tekrardan açıp görebilirsiniz. Ben hiç kimseye zıplamam da demiştim. Aynı şekilde zıplamam. Ee, zıplatalım mı?
Yani Facebook'ta ortaksın. P U B G'de partnersin. Yaklaşık iki bin kişi izliyor. Senin böyle cümleler kurmaman lazım. Ya ben yorum yapmıyorum. Kişi, yani herkes kendine yakışanı yapar. Onu söyleyeyim.
Prime giriyor kanka bir dakika.
Aa, veriyoruz veriyoruz. Ben verdim primi tam verdim ya. Öyle bir şey de var. Yani cidden sinirlenmeyeyim ha.
<laughs>
Bu kaoslarda en iyi ben şey yaparım da. Neyse. Daha fazla konuşmayacağım. Yok bizim takım.
Başlar kanki.
Kanka bizim takımdayken bizim takımdayken prim alamadı ya.
Buna gerek.
Yani izin vermedik yayın yapmasına. Orada kasamadı primi, ondan yapıyor şimdi. iki üç kere zıpladı. Orada da muhabbet olmadı. Ne yapacak? Sallamaya başlayacak. Ne yapsın? Yazık.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sizden prim kasmak isteseydim sizden primin alasını kasardım. Siz, eee, ben, Yıldırım, Eno toplandığımızda hayır kesinlikle yayın açmayacağım deyip yayınlarda üstün performans sergileyip senin, İlhan'ın, işte Eno'nun, Yıldırım'ın yerinde üstün performanslar sergileyip YouTube'a altyapı hazırlayıp kendime kitle oluşturup oradan kitle yapıp yayın açmasını da çok iyi bilirdim. Akıllı bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani sen benim yayın açmama izin vermedin değil konu. Sizin yayın kadronuz dolu olduğundan dolayı ve senin özellikle eski yaşadığın muhabbetlerden dolayı yaşanan problemlerden kaynaklı sizin kemik kadrodan başka kimseye yayın açtırmayacağınız için, yayın ekibi dolu olduğu için farklı kişilere yayın açtırmıyorsunuz. Bunu eee, hani bu atıldı veyahut da işte prim kastı muhabbetini eminim ki yani böyle rahat konuşabiliyorsan bu kadar kişinin içinde ekibinden ayrılan herkes için konuşuyorsun. Bu yapma. Yani gerek yok. Ekibinden kimler ayrıldığını, kimlerin yayın için ayrıldığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Seni tanıyan, Türk ekibini tanıyan, uzun yıl zamanda Türk ekibinde oynayan insanlar da biliyor. Eğer prim kasmak isteseydim, dediğim gibi oynardım, üstün performans sergilerdim, ee, sinsilik yapardım. Kendimi kitleye oluşturur, çok güzel bir şekilde yayın hayatını devam ederdim. Ben en başından sizin yayınınızdan, yanınızdan ayrıldım. Bu da hani bilgin olsun senin. Benim de karşılaştığından veyahut da öncesinde bana attığın laftan dolayı, benim sana söylediğim şeyden ve senin chatindeki insanların yarattığı kaostan dolayı bu kadar sinirlenmeni önermem. Oyununu oyna, yayınını yap. Benden sana abi tavsiyesi. Bu, oyun, bu kadar bir oyun için sinirlenmene gerek yok. Ayrıca son bir şey daha göstermek istiyorum.
Eylül ayında ben sizden Ağustos sonu gibi ayrıldım. Sizi vurmamak için, sizinle e, sizi bitirmemek için o kadar çok uğraştık ki denk geldiğimizde. Yeri geldi lobi çektik. Yanlış anlaşılmasın, şey olmasın, hani bizden gitsin. E, ben Eno'yla şey yaptım. E, bir gün Eylül ayında İlhan abiyi vurdum. Ve Eno'ya Discord'dan yazdım. Eno selam, sizi vurmamak için bayağı uğraştık ama İlhan abiyi ben vurdum, bilemedim onun olduğunu. Selamlar herkese. Aleyküm selam, sıkıntı yok abi diye bana cevap verdi. Yani senden prim kasmak istesem veyahut da sizden prim kasmak istesem bunu en alasıyla yapardım. Hiç zor değildi benim için. Yani çok şükür bu hayatta birilerinin desteğiyle değil, tırnaklarımızla kazıya kazıya bir yerlere geldik. Gelmeye çalıştık. Bir şey olduk mu? Belki olduk, belki olamadık. Ama en iyisi olmak için işimizi, yayınımızı, her şeyimizi aşkla yapmaya devam edeceğiz biz ekibimiz olarak. Böyle bir video yapmayacaktım ama gerçekten o söylediğin yok zıplatırız, yok ekipten atıldı, yok prim kasmak istedi. Ben benim karakterime ters olduğundan dolayı böyle bir video yapmak zorunda kaldım. Umarım yayın hayatın, normal kişisel hayatın hep çok güzel bir şekilde geçer. Senin sevdiklerinin, ekibin. Ee, inşallah daha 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 iyi yerlere gelirsin. Hayatta her şey istediğin gibi olur. İstediğini elde edersin. Ama bize çamur atmazsın. Bizle de karşılaştığınızda, vurulduğunuzda bu kadar üzülmezsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Her gün saat on buçukta yayında oluyoruz. Yayınlarımızı izlerseniz, bize destek verir, verirseniz seviniriz. YouTube kanalımız da var. Çok profesyonel editler yapamasak da kendimiz biçip bir şekilde atıyoruz. Bugün oynuyoruz. on sene sonra bize hatıra kalır, çoluğumuza çocuğumuza gösteririz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bayın.